Endoplazmik retikulum. Bir kanalcıklar sistemi olan endoplazmik retikulum, protein ve yağ gibi besleyicileri hücre içinde taşırlar. Endoplazmik retikulumlarında zarı vardır. Üst üste konulmuş kanallar halinde duran Golgi cisimciğinin hücrede oluşan protein ve ağın depolanmasında ve hücre zarından parçacık geçişinde önemli rolü vardır. Bazı maddeler Golgi cisimciğine girerek orada sentezlenir ve hücre tarafından kullanıma hazır bir değişime uğrar. Ribozomlar ufak ve ince tanecikler halinde, tek tek ya da salkım halinde bulunabilirler. Protein sentezi yapılmasında endoplazmik retikuluma yardımcıdırlar. Her ribozomun biri küçük biri büyük alt üniteleri vardır ve bunların içinde RNA'lar bulunur. Ribozomların bir kısmı endoplazmik retikuluma yapışmış durumdadırlar. Mitokondri çift taraflı bir zara sahiptir. Hücre solunumu mitokondride olur ve şeker okside olarak burada enerjiye dönüşür. Bu nedenle mitokondri hücrenin en önemli organellerinden biridir. Hücrede sindirimi gerçekleştiren enzimler lizozom keseciklerinin içindedir ve kimyasal tepkimeyi sağlarlar. Bitki hücrelerinde rastlanılmayan sentrozom organeli sadece hayvan hücresinde vardır. İki sentriyolden oluşmuştur ve hücre bölünmesinde rol oynar. Kofullar içi su dolu keseciklerdir ve bitki hücrelerinde hücreyi şişik tutmak gibi bir görevleri olduğu için hayvan hücrelerinde olduğundan daha fazla gelişmişlerdir. Hücre zarının üzerinde bulunan kofullar, hücrede artık durumda bulunan fazla su ve besinleri de hücreden dışarı atarlar. Besin sindiriminde rolü olan kofullar da vardır. Tek hücreli canlıların hücrelerinde bile farklı kofullar vardır. Bunlar beslenme, solunum, boşaltım gibi işlevlere sahiptirler. Sadece bitki hücrelerinde bulunan 3 çeşit plastit vardır. Bunlardan biri kloroplasttır. Fotosentetik hücrelerdeki kloroplastların sayısı farklıdır. Bir yaprak hücresindeki kloroplast adedi 20 ila 100 arasında değişir. Burada kloroplastları daha yakından görüyorsunuz. Bu görüntü 40.000 defa büyütülmüştür. Kloroplast sıralar halinde zarlardan oluşmuştur ve bu zarlarda binlerce klorofil ve fotosentetik pigment bulunmaktadır.
Kromoplast, çiçek ve meyvelere renk verir. Lokoplastlar bazı bitkilerin köklerinde, bazılarının gövdelerinde besin depolanmasında etkilidirler.